Hemen bitirelim, çok acele işim var.
Şöyle buyurun.
Evet, Nuri ile Fatma'yı evlendirmek için burada bulunuyoruz. Sen Nuri, Fatma'yı eş olarak kabul ediyor musun?
Evet, ediyorum.
Ama ben etmiyorum.
Anlamadım.
Etmiyorum. Fatma'yla ben evleneceğim.
Faruk, şaşırtma beni.
Tamam mı? He?
Asıl beni şaşırtmayın. Faruk, bu ne demek oluyor?
Bu kar yağdı demek oluyor validenize. Yürü bakalım, gidiyoruz.
Aa, şaşırtma beni.
Hayır, ben seni şaşırtmıyorum. Asıl şaşkın olan benim.